Kıymetli dostlar, Sayın Milletvekilim, Sayın Genel İdare Kurulu üyelerimiz, Kadın Politikaları Başkanımız, il ve ilçe kadın politikalarının kıymetli yöneticileri, bugün burada ne yazık ki üzülerek cumartesi, cumayı cumartesiye bağlayan gece ve pazartesi gecesi, yani bu gece yaşadığımız Türkiye'nin yönetilemediğinin, idare edilemediğinin üzülerek şahitlik ettiğimiz bu hadiseleri sizlerle paylaşmak için bu ara, buradayız. Önceliğimiz liderimiz, genel başkanımızın bir kadın olmasından dolayı ve İYİ Parti'nin kuruluş felsefesinin kadınlara ne kadar önem verdiğinin göstermesini gösterdiğimizden dolayı da İstanbul Sözleşmesi'nden, adı üstünde İstanbul Sözleşmesi, Türkiye'nin ev sahipliği yaptığı, Türkiye'nin ilk imza attığı sözleşmeden hukuksuzca, kanun tanımaz bir şekilde yasayı yapan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne danışılmadan, görüşülmeden ben yaptım oldu düşüncesiyle gece yarısı karar alıp iki sıfır sıfırda resmi gazetede yayınlanarak İstanbul Sözleşmesi'nden çıktım demekle olmuyor bu işler. Biz bu çıkışı tanımıyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin tüm şartlarının yerine getirilmesi için İYİ Parti olarak elimizden ne gelecekse, ne geliyorsa bundan sonra yapacağız. Az sonra Kadın Politikaları Başkanımız İl Kadın Kolları'nın manifestosunu sizlerle paylaşacak. Ama şunun bilinmesini isteriz ki başta başkent olmak üzere yirmi beş ilçemizde ve il merkezimizde, ilimizde ve ilçelerimizdeki tüm hukukçularımızı bu konuda seferber ediyoruz. İlçelerimizde bundan sonra şiddete uğrayan, eziyet gören, mağdur olan tüm kadınlarımıza özel masalar kurularak tüm ilçelerimizde ücretsiz hukukçularımız bundan sonra hizmet edecektir. Kadınlarımız asla bu yolda yalnız yürümeyecektir. İlan ediyorum ki nerede bir kadın şiddete uğruyorsa, nerede bir kadın herhangi bir konuda mağdur ediliyorsa bizlere bir telefon kadar yakındır. Anında onların sorunu için arkadaşlarımızla seferber olacağız. Arkadaşlar, İstanbul Sözleşmesi'ni kimse sağa sola bükmeye çalışmasın. Bizler Milliyetçi, muhafazakar, kalkınma, demokrat bir partiyiz. Dolayısıyla milliyetçi kimliğimizle içerisinde farklı meyilleri kastederek İstanbul Sözleşmesi'ni kimse hafife almasın. İstanbul Sözleşmesi'ni kimse eğip büküp bir taraflara çekmesin. İstanbul Sözleşmesi dün A K P'lilerin de Kadem'in de diğer kadın kuruluşlarında altına imza attı, koşarak savunduğu İstanbul Sözleşmesi birileri tarafından ne yazık ki farklı yöne çekilerek kadınların mağdur olmasının önü açılmıştır. Ve tekrar üzülerek ifade ediyorum, morardınız mı diyerek hicap duyduğumuz tweetler atılmıştır. Biz kadının gözlerinin morarmasını istemiyoruz. Bunun karşısındayız. Kadın anadır. Kadın evlatlarımızın ve bizlerin anasıdır, rehberidir. Hanın yanındaki hatundur. O yüzden başımızın üzerinde de yeri vardır. Rahmet yağacak, hava gök gürültüsü var. Sizleri daha fazla burada tutmak istemiyorum. Ben sözü Sayın Vekilimize veriyorum. Ardından da Kadın Politikaları Başkanımızın manifestosunu hep birlikte dinleyeceğiz. Buyurun vekilim.
Kıymetli kardeşlerim, çok değerli başımızın üstündeki kadınlar. Biz tabii bugün Türkiye Cumhuriyeti yüz yıllık geleneğinin devamı olarak bir gece yarısı milli iradeyi temsil eden Yüce Parlamento'nun hem de adı İstanbul olarak tarihe geçmiş, uluslararası hukukta itibarlı bir yer almış ve kadının hakkını, kadının hukukunu, kadının bağımsız ve özgürce yaşamasını konu alan bir İstanbul Sözleşmesi'ni bir gece yarısı operasyonuyla değiştiren bir ülkede yaşamaktan utanç duyuyorum. Milli iradeyi temsil eden Yüce Parlamento'nun çıkarttığı, hangi siyasi partiden olursa olsun, hangi cins, hangi cinsiyetten, hangi kurumdan ve hangi siyasi partiden olursa olsun milli iradenin çıkarttığı bir kanunu bir gece yarısı operasyonuyla Türkiye'de güç göstermek, tek adamın gücünü göstermek anlayışıyla, düşüncesiyle tamamen ilk iç, iç politikaya dönük olan bu sözleşmeyi iptal edilmesini kıymetli başkanımın söylediği gibi ben de milli iradeyi temsil eden bu parlamentoda sizin adınıza e, hüküm veren, sizin adınıza e, mücadele eden bir milletvekili olarak tanımıyorum, içim acıyor ve Yüce Parlamento'nun adına da şiddetle kınıyorum.
Türkiye iç politikalara alet olacak, uluslararası seviyede bilgi düzeyini, seviyesini, itibarını zedeleyecek kadar küçük bir devlet değildir. Bir çadır devleti hiç değildir. Türkiye Cumhuriyeti gelenekleri olan, uluslararası saygınlığı olan, yüz yıldır bu saygınlığı itibarla devam ettiren bir devlettir. Ve bu devletin olabilmesi için ve bu devlet, kıymetli başkanımın söylediği gibi Hakan'ın yanında hatunu, Hakan'ın yanında hatunu olarak yıllardır ülkede gelmiş ve onların boyalı medyasında gösterdiği Osmancıklarla, şeylerle Türkiye Cumhuriyeti kadını müteala etmemiz mümkün değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kadın başımızın üstündedir. Bizim omuz omuza birlikte mücadele ettiğimiz ve gurur duyarak söylüyorum ki artık İYİ Parti'nin genel başkanının da bir kadın olduğu bir siyasi partiyiz. Bundan dolayı gurur duyuyoruz. Bugün ve dün meydana gelen ne ildiğini bilmediğimiz bu operasyonlara karşı uyanık olmamız lazım. İYİ Parti bütün fertleriyle, kadınıyla, erkeğiyle, bütünüyle beraber hukuka bağlıdır, kanuna bağlıdır. Emniyet güçlerinin bütün alacağı kurallara bağlıyız. Biz asla ve asla oyuna gelmeyiz. Bizim için cinsiyet eşitliği, cinsiyet ayrımı söz konusu değil. Bir ilahiyatçı olarak bunu söylüyorum. Bir kadınımıza, bir anamıza, bir bacımıza meydana gelecek, zarar verecek bir caninin ulaşa, ulaşabileceği bir olumsuzluğu bütün yüreğimizde hissederiz ve kıymetli başkanımın dediği gibi her ilçemizde onların yanında olduğunuzda ben buradan haykırmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti bu kanunsuzluktan da eminim ki kurtulacaktır. İnşallah yeniden bu kanunun uygulanabilmesi için elimizden geleni göstermeye gayret sarf edeceğiz. Ama biz bütünüyle beraber kadınımız, erkeğimizle İYİ Parti olarak bu İstanbul Sözleşmesi'nin yanında olduğumuzu Yüce Türk milletine haykırıyoruz ve inşallah da bu haykırdığımızın sonucunda bu İstanbul Sözleşmesi yeniden gündeme gelecek. İnşallah bunları yapanlar utanacaklardır. İç politik malzemesi yapanlar utanacaklardır ve inşallah aklı selim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hakim olacaktır diyor. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Sayın Vekilim, Sayın Genel İdare Kurulu üyemiz, Sayın İl Başkanım, değerli dava arkadaşlarım. Huzurunuza aile içi şiddetin önlenmesine ilişkin yeni düzenlemeleri, toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik yeni gelişmeleri konuşmak üzere çıkmayı çok isterdim. Fakat hiçbiri mümkün olmadı. Bunlar yerine yürütme eliyle uluslararası bir sözleşmenin anayasaya aykırı şekilde feshedilişini, kadına ve çocuğa yönelik şiddetin meşru kılınma çabasını konuşmak için bir araya gelmiş bulunmaktayız. yirmi Mart Cumartesi günü bir gece yarısı kararnamesiyle İstanbul Sözleşmesi feshedilmiştir. Yürütme anayasayı görmezden gelmiş, yasama fonksiyonunu gasp etmiştir. Bu kararname yok hükmündedir. Kabulü mümkün değildir. İstanbul Sözleşmesi bir takım siyasi hesaplara kurban edilemeyecek kadar önemli bir uluslararası insan hakları sözleşmesidir. İstanbul Sözleşmesi ev içi şiddet ma- şiddete maruz kalmış veya maruz kalma e, ihtimali olan kadın ve çocuklarımızın koruma belgesidir. İstanbul Sözleşmesi kadınların ve çocukların yaşam hakkının teminatıdır. Ey kahraman Türk kadını! Sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde yükselmeye layıksın diyen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Kadınlarının A K P iktidarında yerlerde sürüklenir, sokak ortasında bıçaklanır, çocuğun gözünün önünde öldürülür hale gelmiştir. Buna izin vermeyeceğiz. İstanbul Sözleşmesi'nin e, maddelerin hiçbirinden vazgeçmeyeceğiz. Bu hukuk katliamına bizler dur diyeceğiz. Bunun için de İYİ Parti Ankara Kadın Politikaları Başkanlığı olarak manifestomuzu uygulamaya almış bulunmaktayız. yirmi beş ilçemizde planlanan, geçilmeyen sokak, çalınmayan kapı bırakmadan bütün kadınlarımıza yardım elimizi uzatacağız. Çocuklarımıza insanca yaşama hakkının teminatı altına alana kadar gece gündüz çalışacağız. İstanbul Sözleşmesi konusunda toplumsal bilinç uyandırmak için tüm kadınlarımıza ulaşacağız. Onlara haklarını ve koruma tedbirlerini tek tek anlatacağız. Bununla da yetinmeyeceğiz. Elimi tut diyen ev içi şiddet mağduru tüm kadınlarımıza ve çocuklarımıza elimizden elini tutacağız.
Onlara hukuki, tıbbi, psikolojik destekler sağlayacağız. Yararlarını, yaralarını sarmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Unutulmamalıdır ki yaşam hakkı siyaset üstü bir meseledir. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin zirveye tırmandığı ülkemizde kadını ve çocuğu korumak ise bizim için onur meselesidir. Söz veriyoruz. Tüm kadınlarımızın, tüm çocuklarımızın yanında olacağız. Taahhüt ediyoruz. Elimi tut yoksa öleceğim diyen herkesin elini tutacağız. Genel Başkanımızın da dediği gibi sözünden dönen namerttir.
Arkadaşlar, e, bu konuda söylenebilecek her şeyi Sayın Başkanım, Sayın Vekilim ve kıymetli yol arkadaşım zaten dile getirdi. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. İstanbul Sözleşmesi hukuksuz bir şekilde feshedildiği algısı yaratılmaya çalışılarak aslında gündem değiştirilmeye çalışılmıştır. Kadınlar buna alet edilmiştir. Yazıklar olsun. Bir gece yarısı kadını siyasete malzeme eden zihniyete yazıklar olsun. <clears throat> Bir, bir seçim olur, yapılacak ilk seçimde bir kadın başa gelir, bir adam gider. Bunu biz başaracağız. Arkadaşlar, evlerimizin içini nasıl düzenliyorsak ülkemizin içini de biz düzenleyeceğiz. Biz temizleyeceğiz, biz tertip vereceğiz. Buna inanın. Bu olacak. Bu İYİ Parti iktidarında gerçekleşecek. Sözleşme hala ayaktadır. Bir tek kişinin imzasıyla çok şükür Muz Cumhuriyeti de değil, padişahlık da değil burası. Yok ettikleri hukuk sistemini İYİ Parti iktidarı ilk seferde yeniden inşa edecek. Hepsini yapacağız. İyi ki geldiniz. Sesimiz sayenizde gür çıktı. Ayaklarınıza sağlık, saygılar sunarım.